Evet abi merhaba. Bugün bir sürü söyleşiler duydum yani. Rocket League'de size ücretsiz nasıl desem beleş kredi verebiliyorlarmış. Bu tamamen yalan. İlk başta onu söylemek istiyorum. Ama şuraya eğer şöyle mesela arkadaşlar popcorn yazarsanız arkadaşlar size popcorn nitrosunu veriyor, takas edilemiyor. Göstereyim ben de onu. Ben yazdığım için şimdi bana vermiyor. Nerede o? Aynen. Burada arkadaşlar. Evet abi. Kanalın ilk videosu olacak. Şu an ben altın ekim ama iyiyiz yani. Neden? Elmas adam falan yeniyorum yani. Hiç yükselemiyorum ama neyse. Air dribble falan biliyoruz arkadaşlar. Yapabiliyorum yani. Ama sıkıntılı yani. Üçünden bir tanesine air dribble yapabiliyorumdur. 3 şuttan. Bir de çok fazla air dribble yaparken bump yediğim için altınlarda bile düşünün bump yiyorum. Normalde altın insanların hiç air dribble yapması beklenmez zaten. Bu arada konsolum da bozuk, onu da söyleyeyim ben size. Hani sonra neden bu konsolun yana gidiyor falan demeyin bana. Bunu görmedik arkadaşlar. Bunu boş verin. Bu heyecan. Aynen. Güzel vuruş demiş arkadaş bize. Tamam. Toksit olmak istiyorsa biz de toksit oluruz. Yani hiç sıkıntı yok bunda herhangi bir. Hemen bir gol atıp teşekkürler yazarsak bayağı güzel olur. Bu arada konsolumun kare tuşu da çalışmıyor. O haberi de bildireyim ben size. Tamam. 38 boost'la birazcık zor gerçi ama olsun. Yok, gelmedi. 38 boost'la. Aa, misledi. Hayır, çok öne gitmemeliydim. Tamam, kendi sahama götüreceğim. Kendi sahama götüreceğim. Tamam, güzel. Güzel blok. Ah. Hayır. Çok kötüydü. Çok kötüydü abi. Tamam, 2-0'dan bilmiyorum yani. Ben bir fark varken çevirebiliyorum da 2 artık birazcık aşıyor beni. 2 fark olmasın. Hayır abi. Tamam diyeyim ben şu topu. Tamam. Tamam. Tamam, güzel. 2-1.
Tamam, teşekkürleri atabiliriz şimdi. Daha bu tam toksiklik olmaz da her neyse. Çünkü gerideyiz. At bakalım abi. Attı. Attı. O. Double tap geliyor da. Hayır hayır, tutacak onu. Yes. Ben dedim arkadaşlar 2-0'dan biz çok döndürdük. Hadi bakalım. Şimdi bizim acilen 3-2. Hangisi benim tarafımda abi? Nitro'ya gideceğim arkadaşlar. Tamam, atamadı. Nasıl o kadar güçlü vurabildi bilmiyorum da. Abi neden mi istiyoruz biz? Çok güzel. Ah. Tamam, gol atmaya çalışmadım. Gol atmaya çalışmadım. <laughs> En azından kaleye dokundu oğlum. Ben onu başka bir yere atacaktım. Güzel. Şimdi atarız. 3-2. Toksiklik yapabiliriz abi. Heh. İşte böyle. Şunu bir 4-2 yaparsak gerçekten bayağı bir güzel olacak. Hadi. Onu riske attım birazcık. Gitmese miydim? Yok, sıkıntı yok. Misledi zaten. Yo abi yo, hayır hayır. Tamam. Abi keşke yana falan vursaydım. Belki heyecan yapar diye. Hiç hareket ettirmedim. Aa, nitro da misledik. Çok güzel. Tamam. Mislemedi. Tamam. Güzel. Ah. Çok güzel tuttuk arkadaşlar. Güzeldi yani. Arkaya dönmem orada iyiydi. Çok güzel abi. 4-2. Yedin mi comeback'i? Hayır, hayır. Hayır. Kötü oldu bu. Tamam, orada hata yaptı. İlk başta dokunduğunda flip atacaktı. Çok güzel, güzel. Şurada ben FF vermiştim yani, direktman teslim olmuştum. Devam ediyor. Ne kadar centilmen bir arkadaş. Aa, gelmedi zannettim, gelmedi zannettim. Nitro demiş dedim. Güzel, az kalsın misliyordum onu da.
Bir tane air dribble atalım. Hayır, tavana değecek. Oy, güzel güzel güzel. Olsun. Şu gol atmaya uğraşmayacağım, riske atamam. Gerçi 25 saniye. Oo, kendi kalesine geliyordu az kalsın. Biz adam iyi değil bu arada. Altın yani. Abi fake atacaktım. Atamadım. Tamam, iyiyiz. 30 saniye mi? Daha demin 25 yok muydu lan? Hayır hayır hayır. Güzelmiş abi. Sal kardeşim. Bak, air dribble'a gidiyordum. Orada ben istesem atardım senin tarafına. Sal da bir air dribble'a gideyim. Atamazsın sen zaten. Ama gerçekten senin yaptığın ayıp abi. GG. Altın olduk mu? Bir dakika, ona bakmam lazım ilk. Altın demişim. Altın 3 olduysak bir maç atmaya gerek yok. Altın 3'ü ver ama artık bana bir zahmet yani. Vermedi. Sıkıntı yok. Bir maç daha kazanacağız artık. İlk iki golü nasıl yediysem artık. Hadi bakalım. Matt Smith 2. Merhaba. Tamam. Nitro. Dokunur mu ona? Dokundu. Hata yaptı ama. Biz de o hatasını değerlendirdik. Güzel. Abi şu anlık. Toksit olursa toksit oluruz. Bir de en son oluruz. Kalede beklemiyormuş. İyi ki güzel vurmamışım. Bump'a git. Bump'a, aynen aynen. Güzel. O gibi durumlarda zaten geç kaldığımız için bump'a gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi yapabilecek pek bir şey yok galiba. Üstümüzden atabilir. Abi tutardım. Tutardım onu. Orada büyük bir hata yaptım. Kaleye geride kalsaydım orada tutabilirdim. Her neyse. Kalede değil. Kötü aldık kickoff'u. Tamam. Güzel.
Evet. İkinci gol. Nerede ki adam? Adam belki yetişebilirdi ona. Ya da nitrosunu hepsini harcamış da olabilir ama yok, 100 nitro almıştı. Tamam, bir daha güzel bir kick off. Aa, bu yakışmadı. Kare tuşum çalışmıyor ya. Bot gibi oynuyorum sanki dönerken böyle. Dönemiyorum. Şöyle mesela şimdi abi bu nasıl bir dönüş? Sanki eğitim kursundayız direksiyon. Hadi. Ne güzel bir atış. İyi ki zıplamadım orada. Yok abi, air dribble'a falan gidilmez diyecektim. Abi nitro da misledim. Adam da misledi. Topu da misledi. Abi bu yapılmazdı gerçekten. Bu yapılmazdı abi. Bu rankta hele hiç yapılmazdı bence. Yani onu gol atmam lazımdı arkadaşlar. Bunu 3-1'de falan yaparım da. 2-1'de yapmaya hiç gerek yoktu bunu. Tuttu onu. Ha, şimdi bak. Aa, bumpa mı oynuyorsun sen? Aa, mislersin öyle. Güzel. 3-1. Artık hızlı geçmeye başladı golleri. Hadi. Şimdi 4-1 yapalım, hızlıca FF versin de. Onu atamam. Sadece bir topa değsem güzel olur. Oha, güzel kalktık ha. Ben hiç oralardan kalkmıyordum. Yani güzel air dribble derken hiç oradan kalkmadığım için yani. İlk air dribble oradan. Allah, orada. O girmezdi. Tamam. Abi nasıl bump yemedi? Arka arka oynuyorsun ha? Oh, atam bunu. Güzel. Üçüncü gol. Teslim oldum. Ben şu durumda olsam teslim olurdum yani. Adamın yerinde olsam. Yani yenemeyeceğim bir adam. Yani adam beni yenemez şu durumda. Hem öndeyim hem de ondan güçlüyüm. Yani zaten geridesin, bir de şansın yok yani. İkimiz de aynı şey olsak yani belki bir şansın olur. İkimiz de yani aynı olsak bir şansın olur. Aynı güçlü olsak demeye çalışıyorum ama diyemiyorum. Niye wave dash yapıyorum ben de bilmiyorum. Wave dash mi onu da bilmiyorum. Vay agam benim bir şeyler denemiş. Kaldıramadım.
Gel abi. Yine kötü bir durumdayız ama olsun. Hayır, iki kez uçmaya denedim. Olsun. Abi artık teslim ol yani. Heh. Aa, maçtan ayrıl. Heh, tamam. İşte böyle abi. Altına atmıştır diye düşünüyorum. İki maç arda arda kazandık eminim. Ya zaten bu videoda kazandık. Bu ne abi? Altın 3'e 60 galiba. Yes. Evet arkadaşlar, daha fazla video istiyorsanız, bir de daha fazla kod istiyorsanız yani. Kod da verebilirim size her gün. Bir de arkadaşlar kod kısmından beni desteklemeyi unutmayın. Bay bay.